Bir döngünün içerisine girdi dünya. Dünyanın yörüngesi şu an değişiyor. İnsan eliyle doğanın ayarlarıyla oynandı, iklimin ayarlarıyla oynandı, toprağın ayarlarıyla oynandı, suyun ayarlarıyla oynandı, gıdanın ayarlarıyla oynandı, sofranın ayarlarıyla oynandı, insanın geniyle oynandı. Yapay ve suni depremlere hazırlıklı olabilmek, sadece deprem mantığıyla da bakmamak lazım. Neden deprem mantığıyla bakmamak lazım? Ee, bir yıl öncesine gidelim. iki bin yirmi ikinin başında, yani geçen senenin başında Rusya-Ukrayna arasında gerçekleşen bir savaş görüntüsünde Ukrayna ne dedi? Biz yeni dünya düzeni için savaşıyoruz. Bakın o ifade çok önemli. Ukrayna'nın bir milletvekili çıktı dedi ki biz yeni dünya düzeni için çalışıyoruz, şey, savaşıyoruz dedi. Ne demek bu? Yeni dünya ne demek? Biz hangi dünyadayız? Hangi dünyadayız ki dünyayı beğenmiyoruz?